Bugün keşfedeceğimiz heyecan verici bir konu var ve bu konu tamamen içsel cesareti bulmakla ilgili, her birimizin içinde saklı olan. Gördüğünüz gibi hayat bizi sık sık ters köşeye yatırır. Tıpkı efsanevi Romalı İmparator Marcus Aurelius. Hükümdarlığı sırasında bir sürü zorlukla karşılaştı. Savaşlar, salgın hastalıklar, komplolar, kişisel trajediler, aklınıza ne gelirse. Ama onu diğerlerinden ayıran şey, bu trajediler karşısında gösterdiği sarsılmaz cesarettir. Ürkütücü belirsizlikler. Şimdi bu inanılmaz cesaret kuyusundan nasıl yararlanabileceğimizi merak ediyor olabilirsiniz. Marcus Aurelius takıntılı mı? Yolculuğumuzda bize rehberlik edecek beş harika ilkemiz var. Bu ilkeler sadece Marcus'la ilgili değil, bize yardımcı olabilecek evrensel gerçekler. Bu yüzden kemerlerinizi bağlayın çünkü bu ilkelerin derinliklerine dalmak üzereyiz. Ve yol boyunca bu ilkeleri aydınlatacak bazı büyüleyici hikayeler ve fikirler ortaya çıkaracağız. Cesarete giden yol. Sözü daha fazla uzatmadan bu inanılmaz yolculuğa çıkalım. Sizi içinizdeki korkaktan korkusuz bir savaşçıya dönüştürebilecek beş ilkeyi açıklıyoruz. Hazır mısınız? Başlayalım. Birinci ilke, suçlayacak kişiler değil, çözümler arayın. Hayat önümüze zorluklar çıkardığında parmakla göstermeye başlamak, suçu başkalarına atmak oldukça yaygındır. Başkalarını suçluyoruz. Ancak şu var ki, başkalarını suçlamak sorunlarımıza çözüm bulmamıza nadiren yardımcı olur. Aslında genellikle daha fazla tartışma ve çatışmaya yol açar. Marcus Aurelius'un önerdiği gibi farklı bir yaklaşım benimsesek nasıl olur? Kimin hatalı olduğuna takılmak yerine sorunları çözmenin yollarını bulmaya odaklanalım, karşı karşıyayız. Bu zihniyet değişimi bir dünya fark yaratabilir. Örneğin Martin Luther King Junior örneğin. Irksal eşitsizlikle yüzleştiğinde bütün bir insan grubunu suçlamadı. Adalet, birlik ve şiddetsizliği vurguladı. Bize çözüm aramanın suçlamaktan çok daha güçlü olabileceğini göstererek örnek oldu. Bir dahaki sefere bir zorlukla karşılaştığınızda bu ilkeyi hatırlayın. Suçlanacak kişileri değil, çözümleri arayın. Bu, olumlu değişim ve uyuma yol açabilecek cesur bir yaklaşımdır. İkinci ilke, kendinizi ikinci kez sorgulamayın. Kendinizi sorgulamamak çok önemlidir. Yani, bu düşünmeden pervasızca hareket etmeniz gerektiği anlamına gelmez, ancak bir kez karar verdiğinizde ona güvenin ve güvenle ilerleyin. Ne olursa olsun düşünmek en cesur ruhları bile pasif, kararsız korkaklara dönüştürebilir. Kırkayakın ikilemini hiç duydunuz mu? Bu noktayı mükemmel bir şekilde açıklayan küçük bir hikayedir. Bir kurbağa ona her şeyi nasıl koordine ettiğini sorana kadar gayet iyi yürüyen bir kırkayak hayal edin, yüz tane bacağı vardır. Kırkayak bunu düşünmeye başlar ve aniden hareket edemez. Aşırı düşünmekten felç olmuştur. Mesele şu ki, zihinlerimiz şimdiki zamanda eylemlerimizi geliştirmek içindir.
Geçmişe takılıp kalmak ya da gelecek hakkında endişelenmek bizi korkaklara dönüştürür. Marcus Aurelius, her dakika önünüzde ne varsa onu yapmaya konsantre olun derken, bunu çok iyi ifade etmiştir. Tam bir ciddiyetle ele alın ve dikkatinizi dağıtan şeylerden arının. Bu yüzden kendinizi ikinci kez sorgulamaya kaptırmayın. Bir kez karar verdiğinizde inanç ve güçle hareket edin, gerçek cesaret burada yatar. Üçüncü ilke, hatalarınızdaki güzelliği bulun. Hata yapmak hepimizin deneyimlediği bir şeydir. Bazen başarısız olduğumuzu ya da yeterince iyi olmadığımızı hissetmemize neden olabilirler. Ancak burada güçlü bir fikir var. Her hata gizli bir bilgelik cevheri barındırır. Bunu Japon sanatı kintsugi gibi düşünün. Burada kırılan eşyalar değerli malzemelerle onarılır. Metaller, çatlaklar eşyanın en güzel parçası haline gelir. Hatalar da hayatımızdaki çatlaklar gibidir. Saklanmaları ya da görmezden gelinmeleri değil, kucaklanmaları gerekir. Hatalarınızı duymak, öğreniyorum, büyüyorum demenin bir yoludur. Daha iyi, daha bilge ve daha güzel olmak için bir şanstır. Hayat hikayenizdeki her kıvrımın ve dönüşün size derinlik ve karakter kattığını fark etmek gibidir. Bir dahaki sefere bir hata yaptığınızda kendinizi hırpalamayın. Bunun yerine içindeki güzelliği arayın. O güzellik orada. Sadece onu aramanız gerekir. Hatalarınızı kucaklayın, onlardan ders alın ve kendinizin daha iyi bir versiyonu olun. Dördüncü ilke, kendinizi alçaltın. İlk başta biraz tuhaf gelebilir ama alçak gönüllülük ve cesaret birbiriyle yakından ilişkilidir. İmparatorun yeni giysileri hikayesini düşünün. İmparatorun aşırı gururu ve kibri, var olmayan bir şeyi görüyormuş gibi davranmasına neden oldu. Takım elbise. Hepsi aptal görünmekten kaçınmak için bu aşırı gururun aslında nasıl olabileceğinin klasik bir örneğidir. Sizi daha korkak yapar. Egonuzu incitebilecek durumlardan kaçınmaya başlarsınız. Öte yandan alçak gönüllülük, bu kendinize karşı dürüst olmakla ilgilidir. Hatalarınızı kabul etmek ve onlardan bir şeyler öğrenmekten korkmak. Alçak gönüllü olduğunuzda hata yapmaktan veya yanlış yapmaktan korkmazsınız çünkü bunun hepsi öğrenme sürecinin bir parçasıdır. Bu yüzden alçak gönüllülüğü benimseyin ve bu sizi daha cesur yapacaktır. Sürekli egonuzu korumaya çalışmadığınızda risk almaya daha istekli olursunuz. Risk almak ve zorluklarla yüzleşmek, daha cesur ve dirençli bir birey olmanın yoludur. Kişi. Beşinci ilke, elinizden gelenin en iyisini yapın ve kadere güvenin. Hayat bazen bizi ters köşeye yatırabilir ve endişeye kapılmak kolaydır sonuçlar hakkında. Ama şöyle bir şey var dostum. Bazen sadece elinden gelenin en iyisini yapmalı ve kadere güvenmelisin. Finansal kriz sırasında Starbucks'ın eski C E O'su Howard Schultz'u düşünün. Şirket çöküşün eşiğindeydi ve belirsizlik onu kolayca bunaltabilirdi.
Ama farkı yaratan şey onun inancıydı. İşlerin olması gerektiği gibi yürüyeceğine olan inancıydı. Şu eski deyiş gibi rüzgarı kontrol edemezsiniz ama yelkenlerinizi ayarlayabilirsiniz. Elinizden gelenin en iyisini yaptığınızda sadece güvenmekle kalmazsınız. Şansınız varsa çaba sarf ediyorsunuz ve inanın bana bu önemli. Ama sonra elinizi biraz serbest bırakmalı ve evrenin bir yolu olduğuna inanmalısınız, işleri yoluna koymaktır. Bazen bu, her şeyi kontrol etme ihtiyacından vazgeçmek ve her şeye yer açmakla ilgilidir. Tesadüf. Bir dahaki sefere belirsizlikle karşılaştığınızda bunu hatırlayın. Elinizden gelenin en iyisini yapın ve kadere güvenin. Bu, sizi gitmeniz gereken yere götüreceğine inanarak bir yola adım atmak gibidir. Hedef şu anda çok net olmasa bile. İşte bu kadar millet. Marcus Aurelius'un bilgeliğinden ilham alan bazı güçlü ilkeleri keşfettik. Unutmayın, cesaret korkunun yokluğu değil, ona rağmen harekete geçme kararlılığıdır. Bu yüzden zorluklarla karşılaştığınızda kendinize çok yüklenmeyin. Bunun yerine çözümlere odaklanın ve hatalarınızdan ders çıkarın, alçak gönüllülüğü benimseyin. Çünkü bu, içinizdekilerin üstesinden gelmenin anahtarıdır. Korkak olmayın ve her şeyin olması gerektiği gibi gelişeceğine inanarak her zaman elinizden gelenin en iyisini yapın. Umarım bu videoyu anlayışlı ve ilham verici bulmuşsunuzdur. Cesaret ve bu ilkelerle ilgili düşünceleriniz veya kişisel hikayeleriniz varsa, lütfen bunları aşağıdaki yorumlarda paylaşın. Sizden haber almayı ve deneyimlerinizden bir şeyler öğrenmeyi çok seviyoruz. Bugün bize katıldığınız için teşekkür ederiz ve içinizde cesur olma gücüne sahip olduğunuzu unutmayın ve hayatın zorluklarıyla yüzleşin. Bir dahaki sefere kadar cesur kalın ve kişisel gelişimin parlak yolunu aramaya devam edin.